Evet, eee, aslında Beşiktaş'ın son dönemlerde zorluklar yaşaması da, eee, biraz hem moral hem motivasyon açısından, eee, zor dönemler geçirilmesine sebep oluyor. İ hatta taraftarlar da bu noktada, eee, zaman zaman tabii ki heves ve, eee, maça gitme arzusu noktasında belki biraz daha, eee, geri planda kalabiliyorlar. Eee, Aboubakar'a değinmek istiyorum çünkü kadro dışı bırakılan isimlerin arasındaydı Aboubakar ama, eee, Fernando Santos'un takımın başına gelmesiyle birlikte Aboubakar'ın da dönüşü söz konusu oldu. Çünkü, eee, Aboubakar'ı değerlendirmek istediğini sanıyorum Fernando Santos yönetime iletmişti. Bu noktada Aboubakar'la ilgili neler söylersiniz? Onun da bir sakatlığı vardı ama çalışmalara da başladı. Ümit ediyoruz ki yakın zamanda da takıma katılacak gibi gözüküyor.
Yakın zamandan kastımız e, işin açıkçası e, beklediğinden daha ciddi bir sakatlığı ortaya çıktı.
Hı hı.
E, o da iki ya da üç hafta, yırtık derecesine bakarak söylüyorum. iki, minimum iki hafta ama üç haftaya da çıkabilir.
Hı hı.
E, Aboubakar'dan daha Beşiktaş faydalanamayacak. Bunun içinde ne var? Trabzon maçı var. Bunun içinde ne var? Antalya maçı var. E, Beşiktaş e, ligde yarışını sürdürürse Aboubakar'a ihtiyaç duyabilir ama yani Ziraat Türk Kupası'ndan elenir.
Hı hı.
Ligde de sıkıntılar yaşarsa e, Aboubakar'ın yokluğu ya da varlığı çok bir anlam, ne kadar anlam taşır tartışma konusu. Konu şu: Aboubakar için talipler vardı, Grêmio kulübü vardı. E, diğer taraftan e, Corinthians talip olmuştu ama onların hepsinin talebi e, bonservissiz Aboubakar'ı çıkarmak yönündeydi. Para vermeyelim, Aboubakar'ı çıkartalım.
Hı hı.
Aboubakar da işin açıkçası o şekilde kabul ediyordu. Yani bonservisi olursa giderim. Sürekli gitmekten bahsediyordu etrafına çünkü gideceğim, gitmek istiyorum diye. Şimdi Beşiktaş beş milyon euro bonservis isteyince arayan kulüplere işte dördü gördük, beşi istiyoruz deyince Aboubakar'ın tarzı tavrı da değişti. Bir anda e, o zaman kalayıma döndü işin açıkçası. O yönünde var. Yani Santos istese de Aboubakar'ın kalmaya niyeti pek yoktu. Ama hem hocanın gelişi hem de Beşiktaş'ın Aboubakar almak isteyenin para vermesi lazım e, demesi e, Aboubakar'ın e, burada kalmasında yolunu açmış oldu.
Hı hı.
Bana sorarsanız öyle ya da böyle riskli bir karar olur ama bu riski de yöneticiler değerlendirecektir. E, bu konuda e, bunun altını çizmemiz lazım. Bu arada Beşiktaş Kulübü de Ömer Köle'yi açıkladı kadroda yer almayacağını. E, o bilgiyi de paylaşalım.
Hı hı.
Resmi bir açıklama da geldi bizden sonra. E, arkasından e, şunu da görmemiz lazım.
İşin açıkçası e, Aboubakar benim şahsıma göre e, her sıkıştığı durumda, her transfer teklifi geldiğinde yani gitme planları yapan bir oyuncunun durumunu net karar verilmesi lazım. Aboubakar çok özel bir oyuncu. Önemli bir yıldız. En sıkıntılı gününde kimsenin almadığı dönemde Beşiktaş ona kapısını açtı. E, o yüzden e, bu süreci e, bir yere kadar getirdi, destek oldu ama oyuncu da en kısa teklifte hemen gitmeyi istiyor ve bedavaya gitmek istiyor. Ve muhtemelen menajeri, avukatı e, Aboubakar'dan imza parası adı altında paralar kazanmak istiyor. Ama Beşiktaş sen değil biz kazanacağız deyince de transferi e, kapatıyorlar. Böyle bir durum var Aboubakar'da. Takdirini hoca verecektir, yönetim verecektir. Ama o mühür bende olmuş olsaydı bugün Beşiktaş takımında e, Aboubakar dahil e, yedi sekiz oyuncuyla e, hiç e, yolları ayırır gençlerle sahaya çıkardım. Tabii benimkisi radikal bir e, radikal bir görüş, özür diliyorum. Radikal bir karar olur. E, yarışırken de en iyi kararı Santos ve e, Samet Aybaba yönetim verecektir diye düşünüyorum.
İzleyicilerimizin sorularına değineceğim. Onları da görüyorum. Ama onun öncesinde siz de az önce bahsettiğiniz Omar Colley'in de bir eksikliği var. E, bu noktada Beşiktaş'ta ciddi eksiklikler, e, sayabiliriz. Çünkü orta alanda da, e, önemli eksikleri var Beşiktaş'ın. Şimdi savunma hattında da Omar Colley gibi hem golcü hem de savunma anlamında çok değerli bir isim, e, sahada olamayacak. Bu noktada siz akşam nasıl bir, e, takım bekliyorsunuz? Nasıl bir on bir bekliyorsunuz? Santos Hoca, e, Abdullah Avcı'ya karşı ne gibi önlemler alacak sizce?
Yani Trabzon'da aynı durum yaşıyor. Galatasaray'a kendi evinde yenildi. Rize'ye gitti yenildi. Sonra Kasımpaşa'ya yenildi. Yani Trabzonspor'un hali Beşiktaş'tan daha iyi durumda değil. Yani Abdullah Hoca motive edecektir vesaire ama burada bana göre Beşiktaş'ın tek güvendiği nokta taraftarın akşamki performansı. Yani bu maçı kazandırırsa Beşiktaş taraftarı kazandırır. on ikinci adam kazandırır. Onun dışında her iki takımda da eksikler var. Beşiktaş'ın orta sahasında e, Amir yok. E, Chamberlain yok. Baktığımız zaman e, en e, Salih yok. Önemli oyuncular yok. En azından hoca alternatif anlamda yok. Orada mevcutlar üzerinden Amert'in orada e, ya da Demir Ege ile birlikte e, olması çok e, farklı bir durum işin açıkçası. E, ileride de Semih en büyük kozu zaten. Diğer tarafta Rashica çok formda bu dönem. E, Rashica ile sonuca gidebilir. Semih ile sonuca gidebilir. Cenk'in durumunda bir belirsizlik var. Yani yani Cenk on birde başlar diye bekliyordum ama eğer başlamazsa da şaşırmam. E, Bir takım sıkıntılarından bahsedilmişti. Şu anda kadroda gözüküyor ama dediğim gibi son dakika ne olur, bu değişikliklerle bir şeyler olur bilmiyorum. Tayyip Talha oynayacak büyük ihtimalle şeyin yerine.
Hı hı.
E, Colley'in yerine. Colley'i ben beğendiğim, en azından takımda aidiyet duygusu olan, e, savaşan, mücadele eden bir oyuncuydu. Takımı toparlayan lider bir karakterdi. E, Colley'in olmaması iki açıdan da <coughs> eksiklik. Yani Colley'in kaybı ama Tayyip Talha da bugün e, artık toparladı, iyi de oldu. Tabii uzun süredir sakattı. Onları atması kolay olmayacaktır. O da oynamak istiyor, başarılı olmak istiyor. Çünkü Avrupa Şampiyonası'na bilet alabilir miyim? O kadroda yer alabilir miyim diye düşünüyor. Ben neden olmasın diyorum.
Hı hı.
Semih, e, Demir Ege, e, Tayyip Talha, Cenk Tosun, bunlar e, Beşiktaş'ın Avrupa Şampiyonası'na gidecek, gitmesi gereken potansiyel oyuncular. Özellikle e, orta sahada e, Demir Ege bir alternatif oluşturulabilir bu maç oynamaya devam ederse. Yine ileride Forvet'te Semih mutlaka, hoca gelmiş üzerine de konuşmuşlar. Samet Hoca'yla Montella, Semih'i de konuşmuşlar.
Hı hı.
Cenk'i de konuşmuşlar. E, bunlar e, kendi aralarında sohbet etmişler. O yüzden o oyuncuların performansı da umarım e, ileride Beşiktaş'ı milli takım e, hizmeti noktasında da oyuncusunu artırabilir. E, hep birlikte göreceğiz ama e, sahada zaten Svensson bu dönem için belki de alındı. Yani Onur'un performansında biraz psikolojisi bozuldu protestolardan.
Hı hı.
E, yani Rozi'ye gidecek. O yüzden Svensson alınmış olabilir. Yani günü kurtarmak, takımı kurtarmak, oynayacak oyuncu bulmak kolay değil. Bu, bu maliyetlerle de bir geçiş olarak bakmış olabilirler. Çünkü bonservis ödemiyorsunuz. Maaşı dört yüz elli bin euro falan. Böyle büyük, ben Svensson'u Beşiktaş'ın hedeflediği bir transfer olarak görmüyorum. Günü kurtarmak için, takımı kurtarmak için yapılan bir transfer olduğu olarak değerlendiriyorum. Solda Zaynutdinov, bu sefer stoperde değil de solda onu göreceğiz. Ee, herhalde Tayyip Talha Necip ikilisi ortada olur. Önde de Demir Ege e, ve Colley'i, şey, e, Amartey'i birlikte görmek e, ilginç olacak. Tabii iki altı numaranın orada oynayacak olması. Biraz daha acaba Beşiktaş e, Gedson'u öne atıp bu ikiliyle dört iki üç bir gibi biraz daha savunma, e, orta sahayı dinamik tutmaya mı çalışıyor diye bir şey var. Eğer bu ikisiyle çıkarsa evet, Beşiktaş biraz orta sahayı kapatmak için hocanın bu iki altıyla oynama düşüncesini buraya yorabilirim. Ama eğer kazanmak için belki bu yeterli olmayacak. E, gol yemeyelim ama daha sonrasında hamlelerle gol atalım denilebilir. İşte aynı anda e, Semih'i yapabilir, Rashica'yı içeri çekebilirsiniz. Ghezzal'ın e, bu tabloda olmadığı mevzusu var. İşte Rebic'in durumu var. Aslında skora katkı sağlayacak oyuncular da var. E, bunlar biraz daha e, hocanın e, bu karşılaşmayı kaybetmek istemediğini de görüyoruz. Yani önce kaybetmeyelim, bir orta sahayı, savunmayı sağlam tutalım.
Hı hı.
Sonra e, Önümüze bakalım noktasında bir durumu var. E, bir gerçek şu ki Beşiktaş bu maçı kazanabilir ama kazanırsa da e, kendi e, eksikleriyle değil de rakibinin eksiklerini de dikkate alındığında, çünkü Trabzon'un hem gardı düştü hem morali bozuk hem de e, birçok oyuncusunu kaybetti. E, aslında Beşiktaş için iki takımın da bu dönem oynamak istemediği maçlardan biri. Ama Beşiktaş bu maçı kazanırsa e, lehine birçok şeyi değiştirebilir. Önemli ve kritik bir maç. E, hem rakibinin geride bırakılması, muhtemelen Trabzonspor'da beraberlik e, düşüncesiyle sahaya çıkacak önce. E, kontrollerden gol bulacak. E, çok e, ama Trabzon'da oyunu tutamıyor işin açıkçası. Baskıyı kaldıramıyor. O bu iş biraz erken bir gol bulunursa oyun şekli, skorun şekli de değişebilir.
Baktığımızda kısa vadede kısa çözümler, hızlı çözümler üretilebilir belki takım içerisinde ama uzun vadede baktığımızda Beşiktaş'ın önemli eksiklikleri var ve transfer döneminde, devre arası transfer döneminde en azından Beşiktaş'ın birkaç takviyeye ihtiyacı vardı. Zaten sizinle de yayınlarımızda konuşuyorduk zaman zaman. Fakat Beşiktaş biraz, e, geç kaldı gibi gözüküyor. İzleyicilerimiz de yorumlarda ısrarla soruyor, transfer ne zaman olacak diye. E, siz Beşiktaş'ın geç kaldığını düşünüyor musunuz ya da bu saatten sonra sizce, e, takıma takviye nasıl şekillenecek?
E, rakipler takviye yaparken işte e, orta sahaya Krunić'i alırken ya da Çağlar'ı sol beki alırken e, anında böyle reaksiyon yaparak e, stoperleri hemen ihtiyaç olduğunda getirirken taraftar da haklı olarak şunu isteyecektir yönetimden. E, biz de ihtiyacımız olan yerleri e, dolduralım. İşte Trabzon maçında, Antalya maçında sahaya çıksınlar, takımı toparlasınlar ve yükseliş dönemine geçelim beklentisi var. Yani herkesin niyeti iyi niyetli. Ama e, tabii bu süreçler biraz e, söylemlerle eylemler arasındaki çelişkiden dolayı, farklılıktan dolayı bir dönem yaşandı. Böyle bir yaşanıyor. İşin e, ilginç tarafı da bu. E, Galatasaray'da da işte Sacha Boey gitti. Yerine hemen oyuncu alınıyor. Şimdi Rıdvan'la temas halindeler. Beşiktaş da Rıdvan'a ilgilenmişti bir dönem. E, hala gelecek misin diye sormuşlardı. Rıdvan oynamaya devam ediyor. Geri döneceğini de zannetmiyorum. Yani burada gelirse de belki iyi bedeller alır gelir. Ee, ama Beşiktaş'a bu şartlarda gelir mi gelmez mi? Galatasaray çok ısrarlı o konuda. Ee, ama ben baştan beri söylüyorum. Yani e, Rıdvan gibi bir sol bek varsa Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da yerinde olsam hiç kaçırmam, alırım. Oyun aklı, temposu çok uzun bir oyuncu. Ben bazen arkadaşlar benim duygusal baktığımı düşünenler olabilir. Masuaku dün gol attı. İşte e, işte aa işte Masuaku gol attı. Demokratik Kongo işte yarı finale çıktı, şöyle finale gidiyorlar, helal olsun falan. Ya Masuaku Beşiktaş'ta kaç gol attı?
Yani Masuaku'nun Demokratik Kongo'da attığı golle seviniyoruz. Frikik'ten o da. Tamam, Allah vergisi yeteneği var. Frikik vuruşları var da. Beşiktaş'ta ne yapmış? on maç oynamış Bezos'un. sıfır asist, sıfır gol. Yani biz oyuncunun kendi milli takımda attığı gole değil, Beşiktaş takımda attığı gole bakacaksınız siz. Yani Masuaku İngiltere'de kaç gol atmış? Geçen sene kaç asisti, kaç golü var? Beşiktaş'ta oynayan sağ beklerin, sol beklerin bu kadar az asisti, asist golle şey var mı? O asistlerde ne biliyor musun Masuaku'da? Geçen sene e, şey e, imza sözleşme uzatılıyordu ya.
Hı hı.
O dönemde bir altı yedi hafta imza almak için e, bana göre e, artırdığı bir performans vardı. Yüklendi, böyle zorladı falan. Dedim ki imzadan sonra bakalım. Bekliyorum sabırla.
Hı hı.
İmzayı aldı, sözleşmeyi aldı. Masuaku ortalarda yok. Allah, yani on maçtır oynamış Beşiktaş'ta. on maç oynadı. Sonra Afrika Kupası'na gitti. Ne verdi yani? Beşiktaş Masuaku'dan ne kadar faydalandı?
Hı hı.
Yani Demokratik Kongo'da attığı gole ben sevinmiyorum bile yani. Yani şunun için sevinirim. Beşiktaş yarın satarken zararına satmaz. En azından bu performansına dayanarak oyuncu satsın. Ve bir an önce hani satıp para kazansın, yerine iyi bir sol bek alsın. Gitsin Rıdvan'ı alsın. Yani skor stoperleriniz e, bile yeri geldiği zaman skor üretiyor. İleride işte hatırlar Zapota, Işler, Vidalar, e, Josef'ler, yani savunma hattınız gider ileride gol ararlar duran toplarda. Sağ bek, sol bekinizin oyunda olması lazım. Yani millet diyor ki Masuaku'yu niye beğenmiyor? Yani istatistiği kötü. Beşiktaş takımının oyunu rakibe yığması için, bindirme yapması için, ileride çoğalması için sağ bek, sol beki sürekli ileri çıkıp oyunu desteklemesi lazım. Yani geride kalarak, sabit oynayarak bu oyun oynanmaz. Yani uzun toplarla top atayım. Yani sen Anadolu takımı değilsin ki, ya vasat takımı yani değilsin ki. İngiltere'de oynuyormuş Premier Lig'de. Gitsin oynasın. Ha, oradaki istatistikleri de belli değil. Yani altı ile oynamış. Ortadaki asistlerine bakın. Kaç tane asisti var? Kaç tane golü var? Yani savunma ağırlıklı ya da büyük olmayan, şampiyonluğu oynamayan takımların için ideal olabilir. Yaslanırlar ve dar alanda uzun toplarla çıkar. Teknik kapasitesi yüksek olur. Ya bu, ben anlamıyorum. Yani bu tür takımlar vasatlaştırılıyor. Büyük takımların daha üretken oyunculara ihtiyacı var. Yani e, Cilerme var Konya'da. Ya Cilerme'nin golleri, asistleri bu sene üç mü üç gol mü attı, dört asist mi yaptı? Masuaku'dan daha fazla. Masuaku sıfır çekiyor. Yani kim ne kadar kazanıyor, ne yapıyor vesaire falan. Yani yetenekli oyuncu, ofansif oyuncu kalite değil. Takım uygun mu? Ben diyorum ki Masuaku yeteneksiz oyuncu demedim. Masuaku yetenekli oyuncu. Gol de atıyor ama Beşiktaş'ın oyuncusu değil. Ya bu kavramı anlatamıyoruz insanlara. Beşiktaş büyük takım ve Beşiktaş'ın kanat bekleri oyuna sürekli girer. Valerien Ismael'le oynasaydın, geri savunmayı çakıl oynatıp e, uzun toplarla, ters toplarla kaleye yönelseydin, kontratak futbol oynasan Masuaku biçilmiş kaftan. Ben de derim ki Masuaku'yu al. Ama ofansif oynamak isteyen, e, dört iki üç bir oynamak isteyen, dört bir dört bir oynayan Fernando Santos'un sisteminde Masuaku ancak skor üretemeyen bir oyuncu haline gelir. İşte milli takımda attığı, e, Demokratik Kongo'da yerken attığı gole sevinirsiniz falan filan yani. Beşiktaş böyle vasatlaştırıldı. Yani, yani taraftar Adriano ile hayal kurarken Yerine Rıdvan'ı hazırlarken, sahada iyi bir Rosier'le hayal kurarken sürekli her bölgede bir vasatizm var yani. Bunun ortadan kalkması için de zamana ihtiyacı var ve Beşiktaş yönetiminin ivedilikle kaliteli bir kadro kurmaya ihtiyacı var.
Süper Chat'e bir yorum. Hı hı.
Panik transferleri yapmasınlar. Kabul ediyorum. İşte konuşuluyor, işte panik transferi yapmayalım. İşte geciktik biraz. Evet, bunu bir, bir hafta geciktik. Bunu almalıydık. İşte pi- piyasa daraldı. beş yüz bin ekstra bonus verip e, transfer anlaşması sırasında hemen bitirip getirmeyelim. Yani bu tarz şeyler var yani. beş yüz bin artı beş yüz bin bir şey verirsiniz, alırsınız, getirirsiniz. Ya da e, biraz fazla verirsiniz parayı, getirirsiniz. Belli ki geçmişteki mevzularından da hata yapmak istemiyorlar ama taraftar da haklı olarak şunu söylemekte sonuna kadar e, haklılık payı var. Diyor ki taraftar, Antalya maçı var, Trabzon maçı var. Bu iki maçlarda olası bir puan kaybı ya da olası bir eleniş Beşiktaş'ı telafisi zor bir sürece itebilir. Avrupa hedefini etkiler. Bu de şey gibi, domino etkisi gibi. Yani Avrupa'ya gideceksiniz ki yeni gelecek sezon sonundaki transferlere bunu yapacaksınız. Yani süreç bununla işliyor. Bu böyle oluyor. Ben bu konularda daha sakinim, sabırlıyım. Daha sakinim, daha sabırlıyım ama bu işlerde de e, şey yok. Yani süreç içerisinde de e, bir iki gün içerisinde bu işin yapılması. Romeo vardı biliyorsunuz. Barcelona'da oyuncu. Eşi ikna edilmesi bekliyordu. Hala ikna edilememiş eşi. Yok diyor. Yani Barcelona'daki Romeo da bitti. O da olmuyor. Eşi e, son dakika ikna olursa bilmiyorum ama şu an itibariyle o eşinin İstanbul'a gelmesini ikna edemiyorlarmış. Yoksa iyi oyuncuydu Romeo Barcelona'da. Romeo. E, diğer tarafta Carvalho. Carvalho. E, hocanın istediği bir oyuncuydu. Oyuncu da sıcak baktı. Ha bitti dedik vesaire, üç buçuk milyon euro. üç buçuk milyon euro maaş istiyor Carvalho. üç buçuk milyon euro. Beşiktaş yönetim de bu parayı vermek istemiyor. Hocaya sormuşlar. Hoca demiş fazla demiş, üç buçuk dört milyon euro. Bu maliyetler fazla demiş. Almayalım demiş Carvalho'yu.
Hı hı.
Kendi istediği oyuncudan geçmiş. Duarte vardı. Duarte'de hoca önce olumluydu, sıcaktı. Şartları da iyiydi. Sonra hoca ne olduysa Duarte'den vazgeçti. Şimdi bir iki isim var deniyor. Bugün konuştum yine ne oldu, nasıl gidiyor vesaire. Başkan başkanlarla konuşuyor. İşte Chelsea, o bu vesaire. Onlarla görüşüyor ve bir sonuç bekliyoruz. Bir iki gün içerisinde artık zaten sayacak günde kalmadı. Şurada sekiz gün kaldı. İlla ki transfer yapacak. İlla ki getirecek. Gönül ister ki Beşiktaş Avrupa'dan inecek bir sürecin içerisine girmesin ya da yarın telafisi zor hatalar yapmasın. Bu gelmeyen oyuncuların eksikliğini hissetmesin. Yani ben daha keskinim. Tabii ki anlıyorum. Hoca çıkıp takımı kötüleyemez. Oyuncuları tek tek kötüleyemez.
Hı hı.
Performansını eleştiremez. O onlar onlarla yol yürüyecek çünkü. Sezon onlarla tamamlayacak. Onlar yakışanı yapacaklar. Biz de kendi fikirlerimizi söyleyeceğiz. Ben bu takımda Arkadaşlar, izleyiciler kusura bakmasınlar. Yani bugün söylemiyorum. yedi aydır Beşiktaş'ın nasıl vasatlaştırıldığını anlatıyorum burada. Vasat oyuncularla vasat performans alırsınız. Panik transferlerle bunları yaşarsınız.
Hı hı.
Yani bu bir takım bir günde çökmez. Bir takım bir günde de yükselmez. Ha, paranız varsa iki yüz milyon euro nakdiniz, sokarsınız, en iyi oyuncuları toplarsınız. O bedellerle de yaşayamazsınız. O yüzden kendi oyuncusuna sahip çıkacak. Semih'e sahip çıkacak. Demir Ege'ye sahip çıkacak. Rıdvan'ı getirecek. Neyse bir para ödeyecekse Rıdvan ödesin yani. Gidip bilmediğin şeye, e, Amerti'ye, şeye, ne, Onana'ya beş milyon euro ödeyeceğine gider Semih, şeye, Rıdvan'a o beş milyon euro bonservis öderim. Yeniden satma ihtimalim olur. Hem işimi görürüm. beş yıllık da anlaşma yaparım. Rıdvan'ı getiririm yani. Ha diyeceksiniz ki Beşiktaş'ın kendi yetiştirdiği ve gönderdiği oyuncuyu geri mi satın alacak? Ya bazen öyle alabilirsiniz. İhtiyacınız var. Gördünüz yapamadığınızı. Milli takıma da Rıdvan gidecek. Elinizde milli takım oyuncusu da kalmadı doğru düzgün. Fenerbahçe, Galatasaray'da beşer altışar tane var. Neredeyse takımın yarısı Galatasaray, Fener'de oynuyor. E Beşiktaş'ta kaç tane var? Yok.
Hı hı.
Bununla ilgili bir yatırımınız var mı? Yok. Sözleşmeler tabii şimdi Cenk de işte yüksek istiyormuş. E, bu performansıyla da anladığım kadarıyla yönetim vermek istiyor. Herkesin bir sarmalı var. Yani bu süreçler bu şekilde e, değerlendirilebilir. Böyle bakılabilir. Ama e, taraftarın e, inancı var. Hoca inancı var. E, henüz yorulmadılar.
Hı hı.
Daha erken dedi iki ay süre ama yönetimin de artık yavaş yavaş e, doğru kelimeleri kullanarak doğru şeyleri taraftara bu süreci anlatması lazım. Seçimden önceki iddialı söylemlerinin altını doldurması lazım.
Hı hı.
Yani dolduracak mı? Öyle umut ediyoruz. En azından böyle umut ettiriyorlar. Ee, yani yarın muhtemelen başkan iki transfer açıklayıp e, ondan sonra e, gerekçelerini ve süreci anlatacaktır. Neden yatan transferleri e, olmadığını, olmayan transferlerin takıntı sebeplerini, kimlerle görüştüklerini anlatacaktır. Ama e, taraftar, şunu da kabul ediyorum. Biz taraftar sonuç ister. O olmamış, bu olmamış, mazeret duymak istemiyor. Taraftar ne istiyor?
Hı hı.
Transferlerin gerçekleşmesini istiyor. Biz de bekliyoruz. Şurada kalmadı zaten, geciktiği kadar gecikti. Daha şimdi olmuş. Trabzon maçına o yeni transferi oynatamadıktan sonra, Antalya maçına yeni transferi hazır edemedikten sonra hayal şimdi yapmasın, hadi transferin son günü yapmasın. Hiç farkı yok. Yani gecikme olduğu kadar gecikildi bence. Ee, ihtiyaç olduğunda kıymetlidir. Ee, kötü bir oyuncu geleceğine ben dört beş gün daha sabır gösteririm.
Hı hı.
Süper Chat'e bir soru gelmiş. Onu da, e, okuyup daha sonrasında yavaş yavaş yayını da noktalayacağız. E, Doğan Güneş demiş ki yıldız değil de yerli oyuncu alınsın derim. Can Bozdoğan, Barış Atik, Cenk Özkaçar, Okay Yokuşlu, Yusuf Yazıcı gelecek sezon hazır tutulmalı ve Yusuf Atal demiş.
Pardon. Çok özür diliyorum. Şimdi böyle üst üste konuşunca e, boğazımız kuruyor. Doktor bu yeri ıslatmamız lazım diye. E, haklı. on iki tane iyi yabancı alsam bile yetmez. Bir on iki tane de e, yerli, iyi yerliye ihtiyacım var. Ve rakiplerini geçecek kadro kurman lazım. Rakiplerin e, milli takımın yarısını, biri yarısını diğer alır. Sen de e, vasat yerlilerle e, kalırsan e, yine e, önümüzdeki yılda e, hüsran olursun. O yüzden mümkün mertebe e, sen de yerli havuzunu güçlendirmen lazım. Okay Yokuşlu konusuna gelince e, Okay Yokuşlu bir dönem yükselişteydi. iki bin Avrupa Şampiyonası'ndan sonra e, verimli bence olamadı. Okay Yokuşlu e, Galatasaray'ın gündemine geldi. Ama Beşiktaş'ın, yani hak verirsiniz, Demir Ege geldi yani. Demir Ege geliyor. Yani gümbür gümbür geliyor. Yani ben e, bu süreçleri Demir Ege gibi hazır orada varken Demir Ege'den yana yerli şeyini altı numara Demir Ege'den yana, yana kullanırım. Bir tane yabancı alacaksanız iyi bir yabancı, onun alternatifi altı da Demir Ege olmalı. Başka bir yerli olmamalı altıya.
Peki, çok teşekkür ederim o zaman aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Ee, zaten akşam maç da var.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya yeni yayınlarımızla başlıyor olacağız. Maçı da değerlendireceğiz muhtemelen. İzleyicilerimize de çok teşekkür ederiz, e, ilgileri ve alakaları için. Onlar da yayınımızı beğenerek.
Ben de buradan stada geçiyorum zaten. Akşam maçta olacağım. Ondan sonra e, bakalım, güzel bir maç bekliyoruz.
Süper.
En azından seyircinin memnun olacağı e, iyi mücadele <coughs> bekliyoruz. Belki bu takımdan muhteşem bir futbol, iyi futbol bekleyemezsiniz ama e, iyi mücadele beklemek, e, savaşan bir takım görmek herkesin hakkı. Savaşmak için çok fazla e, üstün yeteneklere sahip olmaya gerek yok. Savaşmak için yüreğe ihtiyaç var. E, en azından oyuncular bunu gösterebilirler. Gösterirlerse de iyi bir oyun ortaya çıkabilir. İzleyip göreceğiz akşam. E, hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
yirmi yedi dakika bize sabrettiniz. Kolay gelsin.
Hoşça kalın diyelim. Yayınımızı burada noktalıyoruz.